Mersin'de düzenlenen Avrupa Kadınlar Artistik Jimnastik Şampiyonası'nda büyükler kategorisindeki takım finalleri başladı. Olimpik Jimnastik Salonu'nda düzenlenen şampiyonanın 3. gününde jimnastikçiler yer denge atlama masası ve asimetrik paralel aletinde yarışıyor. Sporcular takım halinde Avrupa şampiyonu olmak için jüri önünde performanslarını sergiliyor. Finalde artistik jimnastik milli takımını Göksu Üçtaşşanlı, Bilge Tarhan, Dilara Yurttaş, Ece Yağmur Yavuz ve Cemre Kendirci temsil ediyor. Koronavirüs salgını nedeniyle salonda maske, sosyal mesafe ve hijyen kurallarına ilişkin sık sık uyarı da yapılıyor.